Matematik Kebapçısı'na hoş geldin arkadaşım. Bugün senle tüm öğrencilerin merak ettiği, neredeyse her öğrencinin sorun yaşadığı matematikte problemler konusuyla alakalı soruların çözümlerini nasıl yapacağımıza bakacağız. Şimdi arkadaşım biliyorsun ki ÖSYM son 2 yılda 3 yılda sınav sistemini değiştirdi. Artık böyle eski tarz dediğimiz klasik sadece işlem gerektiren sorular yerine ne yapıyor? Şekilli, görsel, oyunlu sorular soruyor. Zaten sen bunları sorularda görmüşsündür. Şimdi arkadaşım bu sorular zor olabilir, uzun olabilir, karmaşık görünebilir ama emin ol ki soruyu anladıktan sonra gerisi çorap söküğü gibi gelecek. Şimdi bak, önce şunu bilmen gerekiyor. Soru çözerken ne yapacağım? Bir kere soruyu tane tane okuyacağım. Sonra ne yapacağım arkadaşım? Soruyu okuduktan sonra sorudan ne anlıyorsan anladığını yan tarafa yaz. Üçüncü hamle ne arkadaşım? İşlem yap ve çöz. Doğru mu? Şimdi arkadaşım gel beraber bu sorulara bakalım ve her soruda ne yapmak istiyorsam onları sana böyle görselde anlatayım. Bir belediye abonelerine kullandıkları ilk 10 metreküp su için sabit bir ücret, 10 metreküp değerini aşan her metreküp için ise başka bir sabit ücret almaktadır. 18 metreküp su harcayan biri 32 lira, 30 metreküp su harcayan başka biri ise demiş 50 lira ödeme yapmaktadır. Buna göre 40 metreküp su harcayan bir abone kaç lira ödeme yapar? Bak şimdi arkadaşım, soruda ne anladım? Soruda mı? Çok karışık. Abone var, sabit ücret var, açtığı zaman şu varmış, 10 metreküp var, 32 lira var, 30 var, 50 var, 40 var. Doğru mu arkadaşım? Soru çok karışık, karmaşık ama şu an bir sakin ol. Ne yapalım? Sorunun başından arkadaşım başlayalım ve anladığım her şeyi arkadaşım tablolaştırayım mı? Bak şimdi başlıyorum. Bir belediye abonelerinden demiş kullandıkları ilk 10 metreküp su için sabit bir ücret. 10 metreküp değerini aşan her metreküp için. Şimdi arkadaşım burada bekle. Şimdi bak ne yapayım? Buraya kadar işaretimi koydum. Ben diyeceğim ki ilk 10 metreküp için, doğru mu? İlk 10 metreküp için belli bir ücret. Sonra arkadaşım ondan sonrası için de ne yapıyormuş? Başka bir ücret alıyor muymuş? Doğru mu? O zaman bak ne yapayım arkadaşım? Şu bilgiyi buradan sil. Bak sorunun şu kısmını ne yaptım? Sildim. Sil arkadaşım burayı. Hatta neymiş? Burayı da sil arkadaşım. O zaman bak şöyle diyeyim arkadaşım. İlk 10 metreküp için ben ne diyeyim? ATL para ödüyor muyum? Sonra ne yapacağım arkadaşım? Ondan sonra ne demiş arkadaşım? Her metreküp için değil mi? Her metreküp için. Yani ne diyeceğim? 1 metreküp arkadaşım X TL değil mi şöyle?
Anlaşıldı mı? Bak şuraya kadar soruyu şuraya görselleştirdim. Başka bir şey yapmaya gerek var mı? Yok. Şimdi devam edelim sorumuza. Demiş ki 18 metreküp su harcayan bir kişi. Bak şimdi arkadaşım. 18 harcayan bir kişi. Ne yapalım? Onu şuraya yazayım arkadaşım. 18 harcayan kişi. Kaç TL para ödemiş? Yazalım 32'yi buraya. 32 TL. Bak şimdi arkadaşım. 18 ne? 18 10 artı 8 değil mi? Doğru mu? 10 artı 8. Bak bu 10 metreküp için ne yapacak arkadaşım? 10 metreküp için buradan A TL mi ödeyecek? Önce A öder, doğru mu? O zaman diyeceğim ki buna A artı, doğru mu? Sonra ne demiş? 1 metreküp için X TL arkadaşım. Burada ne? 18 var ya. O zaman diyeceğim ki 8 kere X, yani 8x. Neye eşitmiş? 32'ye. Bak bunu buldun mu? Bu şu an burada beklesin arkadaşım. A artı 8x neymiş? 32'ymiş. Şimdi gelelim diğerine. Bak diğer de diyor ki. O zaman bak şunu sildim arkadaşım şöyle. Bak şuraya da sildim komple böyle. Diyor ki 30 metreküp su harcayan başka birisi demiş 50 lira ödeme yapıyormuş. O zaman bak arkadaşım şöyle yapalım. 30 metreküp diyelim. Kaç lira? 50 TL mi? Bak yine 30 metreküp ne arkadaşım? Önce ilk 10 harcadı ya. Önce buna dedim ki 10 artı 20 değil mi? İlk 10 için ne yaptım arkadaşım? ATL artı ATL'ydi ya. Artı bak her bir için X TL ödedim ya. 20 için ne olur? 20x mi öderim? O da bak ne yaptı arkadaşım? 50 TL'ye mi eşit oldu? Buraya kadar bir sıkıntı var mı? Bak sorunun şurasını sildim arkadaşım. Bitti. Bak gördün mü? Soru bitti. Ne yaptım yani? Her kullandığım şeyi soruda sildim. Artık soruya bakmaya gerek yok. Çünkü soru benim gözümü korkutabilir. Her baktığımda sorudan başka bir şey anlayabilirim yani. Şimdi bak bana ne diyor arkadaşım? ATL artı 8x ne 32'ymiş. ATL artı 20x neymiş? 50'ymiş. Ben ama niye biliyorum? A burada neydi? İlk 10 litreyi temsil ediyordu. Her x de neydi? Ondan sonraki bir metreküpü mü temsil ediyordu? Şimdi bak bana demiş ki arkadaşım 40 metreküp su harcayan biri. Şimdi bak geldik 40 metreküpe. Neymiş? 40 metreküp. Peki arkadaşım bu ne olur? 10 artı 30 değil mi bu da? Bak 10 artı 30. Yani bak bana arkadaşım diyor ki A artı ilk 10 için ATL ödüyordum ya. A artı 30x bana kaç diye mi sormuş? Bak ne yapalım arkadaşım? Şu iki ifadeyi bununla bunu arkadaşım yazarsam taraf tarafa. Bir kere bak burası ne? A artı 8x neymiş? 32 ya. Diğeri de neydi? A artı 20x neydi arkadaşım? 50 miydi? Bak buradan ne yapayım? Üst tarafa çarpsam eksiyle. Çarpalım eksiyle, bak ne olur üst taraf? Eksi A eksi 8x eşittir eksi 32 mi?
Alt tarafta neydi? A artı 20x eşittir 50 mi? Toplayalım taraf tarafa. Bak ne olur? A'lar birbirini götürdü mü arkadaşım? Burası ne oldu? 12x eşittir. Burası ne yaptı? 50 eksi 32'den 18 mi yaptı? Demek ki arkadaşım x neymiş? X'im 18 bölü 12, yani bölersem 6'ya 3 bölü 2 miymiş? Bak x'i 3 bölü 2 buldum arkadaşım. O zaman bana ne lazım? Şöyle devam edeyim. Bir de bana a mı lazım? Bak bana ne demiş soruda? Demişti ki a artı 8x 32 miydi? A artı 8x 32 doğru mu? O zaman bak diyeceğim ki a artı 8 çarpı x'e 3 bölü 2 yazsam 3 bölü 2 neymiş? 32. O zaman bak ne oldu? A artı 12 mi yaptı? 8 kere 3 24, 2'ye bölsek 12. A artı 12 arkadaşım 32'ymiş. Bak A değerim de ne oldu? 20 mi oldu? Peki bana soruda neyi sormuştu? Demişti ki 40 metreküp için verilen parayı bana söyle. Kaç lira ödeme yapar? Bu da arkadaşım A artı 30x değil miydi? Benim A değerim ne? 20. Yazalım o zaman. 20 artı diyeceğim. 20 artı 30 tane x mi? Yani 30 çarpı arkadaşım 3 bölü 2 mi? Yani bak ne oldu? 20 artı 30 kere 3 90 bölü 2'den 45 yapar. Yani cevap ne oldu? 65 yaptı cevabım. Arkadaşım umarım anlaşılmıştır. Elimden geldiği kadar soruyu sana böyle tane tane çözmeye çalıştım. Bu arada cevabımız 65 mi yapıyor? Yani bak bir daha söylüyorum arkadaşım. Matematikte soruyu çözmek için önce sorudan ne anlıyorsan onu bir yan tarafa kendi ifadelerini bir yaz. Kendi ifadelerini bir yaz ki ne yaptığını anlayasın. Çünkü diğer türlü soruya baktığın zaman soru çok sana karışık geliyor. Soru sana böyle çok böyle nasıl diyeyim, kafanı bulandırıyor soru arkadaşım. O yüzden ne yapacaksın? Yanına kendi ifadelerinle. Çünkü bir insanı en iyi kendisi anlar. Kendi ifadelerinle soruyu yan tarafa yaz, görselleştir. Bak arkadaşım şunu unutma. Matematik çözmek için mutlaka ve mutlaka kalem kullan. Kalem kullanmadan matematik olmaz. Bunu sana söyleyeyim. Kalemini kullan, kağıdını kullan ve sonra soruyu çöz. Zaten gerisi 4 işlem. He şu var. Eğer ki arkadaşım 4 işlem bilmiyorsan, denklem bilmiyorsan da en yakın zamanda denklem ve 4 işleme çalışacaksın. Arkadaşım buna benzer soruların devamını çekeceğim. Yani bir soruyu öğrenci yöntemiyle nasıl çözeriz? Nasıl soruyu böyle tane tane yaparım? Onları sana zamanla anlatmaya devam edeceğim. Eğer anlamadığın bir kısım varsa yorum kısmından bana sorabilirsin. Videomu da beğendiysen takip etmeyi, arkadaşlarına tavsiye etmeyi ve daha sonraki videolarımdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak, iyi çalışmalar.